Sizlerle birlikte Berat'la P U B G oynayacağız. M yirmi dört versus atacağız.
V S atacağız.
Evet Berat. Haydi odayı kur.
Evet, daha demin kere oynadık. Güzel bir el çıktı. İnşallah, inşallah şimdi güzel bir el çıkar.
Evet.
Ben odayı kuruyorum.
Kur Berat'cığım.
Bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar. Kuruyorum.
Sen hesabını göster. Hesabını göster arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim hesabım böyle ama biraz kötü. Şöyle göstereyim. O da kuruldu. Geçti. Başlat Berat'cığım.
Başlattım.
Kaç tane versus attık? üç.
İki tane attık. Bu üçüncü. Bu üçüncü V S'miz. Bir tane M dört attık, bir tane M yirmi dört attık.
He, evet evet.
İkisini de ben kazandım.
M, M dört de
M dörtte sekize dört ben kazandım. M yirmi dörtte on ikiye on bir ben kazandım.
hayır. on bire. Evet arkadaşlar, reklam girebiliyor, sıkıntı yok.
Evet, hemen geri dönüyor.
Evet.
<laughs> Aşırı hızlı.
Ben efsane hızlıyım. Ona alıştım çünkü.
Evet, başladık.
Dur dur ben bir kolumu ısırayım.
Şöyle. Daha yeni ama hep çok iyi şeyler oldu. Uçak falan.
Evet, on bir ile çok iyiydik. Ben yeniyordum en son, maç bitti. Maç.
Sonra ben yendim ama.
Evet.
İğne deliğinden Tuna'yı vurdum. O çok efsaneydi.
Şurada arkadaşlar dur. Burada ben Berat Berat dur.
Bak canlandıralım, bekle. Canlandıralım.
Kanka Berat dur dur.
Bak.
Berat şuradaydı.
Ay ben buradaydım kanka.
Sen oradaydın. Tamam, Berat oradaydı. Ben de böyle silahla duruyordum.
Şöyle şuradan.
Şöyle bir vurdu. Öldü.
Şöyle tak diye bir vurdum, öldü.
Başlayalım mı?
Ne? Hadi başla başla.
Haydi ortaya çık.
Oo. İlk öldüren Tuna oldu. Hiç anlamadım oğlum.
Ben hemen geri kaçayım.
Bir anda öldüğüm bana haberi geldi. Hiç anlamadım ben.
Evet arkadaşlar. Öyle oluyor. Şurada hemen şöyle alayım. Gel gel gel. Erkek versus haydi. Oradan düzgünle yok, gel. Gel.
Bekle.
Dur dur. Düzgün. Oğlum düzgün şey oldu lan.
Oğlum ben ellemedim ki. Ben seni önceden vurmuştum ya, ondan öldün sen. Ben vurmadım yoksa bir daha.
Oo, nerede olduğunu bilmiyorum lan.
Tam önündeydim Tuna. <laughs> Şuradan şöyle bir çıktım, şöyle vurdum. Neredesin?
Gel çık.
Gidiyor.
Çık lan ortaya.
Ben de vurdum ama kanka saymadı.
Allah yapacak şey ben varım şimdi.
Dur gel, erkek ve ses, erkek ve sesindeyim. Hadi gel gel. Ya oğlum bak vurma ya. Oradan vurma.
Aga olduğum yerde duruyorum, sen onu görmedin.
Gel erkek ve sesi.
Tamam erkek bir ses kayması dedi.
<laughs>
Ya kayması kayması erkek bir sesi.
Onun ben videosunu yaptım.
At, adam gibi oynayacaksın.
İzleyenler bilir arkadaşlar. Adam gibi oynayacaksın. Ha. Gel.
Erkek.
Ortaya dur dur reklam girdi.
Oho senin de bu reklamlar.
Arkadaşlar çok hızlı geçiyorum. Geldim.
Geldim mi?
Vurdum saymadım. Bu sefer vurdum. üç üç çok iyi gidiyor arkadaşlar. İşte bu yüzden Berat oynuyorduk.
Maç üç.
Berat dedi video çabuk. Berat'ın şarjı azalmıştı gitti.
Şarj aletimi aldım. Oğlum orada mıydın lan sen? Osman Bey seni göremiyorum şu anda.
Göremiyorum gerçek.
Gördüm. Of yine aynısını yaptım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yine aynısını yaptım.
Wow, çok iyiydi lan.
Gel erkek versiyonu.
Tamam hadi gel. Aa ben de vurdum da.
Kanka sen geçti şuradan. Sıyırdı.
Aa benim benim vurduğuma bak, bir de Tuna'nın vurduğuna bak ya.
Direkt
Adaletli mi lan bu? Neredesin lan, yine bir yere girmişsin.
göstereyim mi? Ama vurma.
Tamam hadi zıpla. <laughs> Gördü tamam. Yine aynısını yapayım mı?
Deneme.
<laughs>
Gel erkek versiyonu ya. Yakınlaş orada tepede olmaz. Gel orada yapma gel.
Yine vurdum. Gel gel.
Gel orada yapma.
Tamam gel gel gel.
Erkek vesisi mi?
Hadi gel gel erkek vs erkek.
Kaymasız. Dur vurma erkek vesisi.
Kaymayı kaymaya geldim.
Arkadaşlar bir saat vuramadım.
Vurdu. Aa, beş beş.
Arkadaşlar bir saat vuramadık, böyle zıplıyoruz, bir şeye yaramıyoruz.
Evet.
En sonunda ben öldürdüm.
Uzaktan uzaktan keskin nişancı gibi böyle vuruyoruz. Yakından gelince de bot gibi zıplıyoruz.
<laughs> Bak o benim kafam.
Gördüm.
Uy! Kanka direkt dalamıyorsun bak.
Oha. Hemen nasıl kaçıyor bombayı duyunca.
Ne yapayım ya? Beni denedin mi yoksa? Dur dur reklam. Arkadaşlar reklam giriyor. Sevmiyorum.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı. Kafama bomba yedim. Canım bir lan.
Bir mi?
Evet.
Bir duyunca benim. One. Erkek sesi gel. Dur dur canım. Biraz.
Ne yapayım oğlum canın hasta.
Erkek sesi kardeşim. Kaymaz. Kaymasız diyecektim, kaydın lan.
<laughs> Ben kaymasın dediğini anlamadım, pardon.
Kaç dakika? O on beş dakika oynayan kanka. Şu an yedi dakika. Gel gel erkek sesi. Kardeşim.
Tamam hadi gel kaymasız.
Kanka. Oo kanka dur lan. Dur lan bekle.
Sakin vurayım.
<laughs> Dur bro. Dur dur.
Aa.
Erkek mesesinde ben. Bayağı iyi. Erkek mesesinde kanka.
Görüyoruz skorda.
O gördü beni. Erkek mesesi gel. Kaymasız kaymayı kapat koy.
Gel ortaya gel.
Ha, geliyor. Uy. Yendi. Arkadaşlar bak yendi dediğimde direkt vurdu. Çok iyiydi bu ar.
Oy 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 oy.
Gel gel. Bir de gel deyince geliyor. Gel.
Aa, Tuna diyor ki PlayStation oynayalım mı bana?
Dur lan canım az.
Kaymayı oyuna geldik kardeşim.
Hayır ya.
Bekle sana bir şey yapacağım bak bak. Sana bekle bir şey yapacağım. Sakın öldürme.
Tamam.
Görüyor musun beni?
Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Görmüyor musun?
Yok.
Gel bir daha gel. Bekle bak vurma. Şimdi bak.
Ya boş boş duruyorsun.
Yok oğlum dans ediyorum görmüyor musun?
Yok oğlum. Ben görmüyorum valla.
Ay yüklü ol değil ya o yüzden olabilir. Gel lan gel erkek bir sesi.
Gel.
Ya erkek versiyonunda değil, ben çok iyiyim. Anlayamıyorum. Evet arkadaşlar. Gel gel pusma.
Neredesin lan?
Al. Dur reklam.
Öldürdüm ki oğlum.
Ne?
Reklam girmeden öldürdüm ben.
Oha reklam benim.
Sen zıpladın ya, ben sen inerken ben öldürdüm işte.
Oha.
Evet. Yine aynısını yaptım ben.
Kanka ben öldüm ya, reklam girdi. Kanka böyle öldüm. Direkt böyle lobideyken.
Uf.
Gel erkek versiyonu. Kardeşim.
Erkek V S'sinde kim?
Ama arkadaşlar gördünüz. Orada çok kötüydü. Durumum çok kötüydü.
Kaymaya değil, koymaya geldik.
Evet koymaya geldim. Koymaya geldim.
Koymaya geldik kardeşim.
Evet koydun şu an bana. Gel gel. Bacağına vurdum ya. Nasıl? Canı nasıl? Sonradan sayıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Canım sıfırdı. Oğlum otuz saniye kaldı ve fark dört. Geçebilir misin sence?
Geçemem.
Geçemezsin zaten.
Erkek versiyonu gel. Uuu kanka ama bak. Zıpladım. Sen bu bacak altından vurdun ya.
Kaymaya değil. Kaymaya değil, koymaya geldik kardeşim.
Ya.
Bak kaymasız diyor, kayarak geliyor.
Kaymasız demedik ki. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada kafasından, kafadan vurdu.
Ve victory.
Evet arkadaşlar dokuza on üç çok güzel bir maçtı.
Tam üç kere o
Tebrik ediyorum.
Tam üç kere o yine deliğinden yaptım. Hadi gel bir maçta. Gel gel videoyu.
Arkadaşlar bir maç daha oynuyoruz.
Videoyu kapatma, bir maçta gel.
Videoyu kapatmayacağım.
Kaç dakika oldu video?
Ha? on bir.
on bir, tamam, biraz daha devam etsin.
Bir uzun maç olsun ya.
Ne yaptın oğlum, girdin mi?
İzleriz. Of ya.
Ya Tuna tam bası çık hadi, ben geliyorum oradayım.
Kaç? Şimdi dört maç oynayacağız.
Evet, dördüncü maç olacak. Üç maçta ben kazandım Tuna.
üç maçı da o kazandı ya. Bu sefer ne olsun? Taramalı mı? Ya dur.
Bence eminim de çok iyi ya, devam edelim.
Tamam dur. Dur dur.
Ne oldu? Bakayım sana. Tamam hadi hızlı. Evet arkadaşlar, Tuna'nın şu anda hesabı elimde. Direkt giriş yaptım. Tuna bir içeri gidip geliyor. Tamam.
Tam dört maç üst üste Tuna'yı yen, üç maç üst üste Tuna'yı yendim. Dördüncü maçta da seriye bağlamak istiyorum. Bakalım. Reklam girdi Tuna'ya.
Reklam bu ya.
Evet.
Video baktın mı arkadaşlar? Arkadaşlar çok kısa bir e, kameraya atacağım.
Evet, bir baktım baktım.
Atmayacağım ya, neyse.
Hadi başla. Oğlum sıkıntı değil mi vardı? <laughs>
Squid Game var lan.
Hadi hadi başlatıyorum.
Başlat başlat. Arkadaşlar çok iyi V S oluyor.
Dörtlü V S'yi tamam. Dört, üç şu anda üç, üç, üç kere üst üste yendim.
Evet arkadaşlar.
Dördüncü geliyor mu?
Da! Tamam tamam.
Ne oldu?
Tam çıkıyordum, çıkıyordum, açıldı.
Dört kere üst üste bakalım kazanabilecek miyim? Yoksa Tuna serimi bozup bir tane.
Çarşamba okullar. Okullar nasıl gidiyor arkadaşlar? Eravdi diyor ya, çaldım Eravdi'den.
Biz çarşamba
Eravdi derse bana sövüyordur şimdi.
biz kar tatili olduğu için çarşamba da tatiliz.
Çarşambada
Bak perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı.
altı gün tatil yaptık.
Altı gündür tatiliz, bir de yarın tatil oluyormuş. Çok güzel.
Kanka olacak da.
Büyük ihtimal olacak.
Gel gel erkek vesisi.
Oğlum bak erkek verisini ağlatırım.
Anlatma. Evet ben sana anlatıyorum.
Göreceğiz.
Zıpladım arkadaşlar. Bura camdan vurdu.
Kaymaya değil kaymaya geldik kardeşim. Ağlatıyorum ağlatıyorum.
Çık lan.
<laughs>
Şimdi sinirim bozdu.
Gel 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 gel.
Gel gel erkek vs kardeşim kaymasız.
Gel gel erkek erkek erkek.
Kaymayı kapat, koymaya geliyorum. Uy. Helal. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl oldu?
Yok mi?
Gördüm. Gördüm onu.
Allah Allah. Ben de vurdum da olmadı.
Evet. Bak canıma. Pusmayacağım lan, gel erkek ve kardeşim kaymasız kaymaya kapat koymaya geliyor. Gel erkek ve siz kardeşim. Erkek ve siz gel, orada durma arkadaşlar, görüyor musunuz?
Gel gel. Gel lan gel.
Tamam.
Erkek meselesi kardeşim.
Tamam bir daha gel. Bir daha gel, bir daha öldürürüm.
Tamam gel gel. Bak yine kayarak gidiyor, kayarak gidiyor, kayarak. Yine kaymaya gidiyor.
Tamam lan kaymayacağım. Kanka ama reklam.
Ya.
Dur. Reklam. Demin hareket ettim. Reklam girmedi. Aa. Arkadaşlar. on altı kanka.
Reklam girdi. Çıktın mı?
Aha. Dur. Hah. Arkadaşlar gördünüz mü? Tam böyle gidiyordum. Aynı şeydeydik. Sonra vurdum.
Çok rekabetli gidiyor.
Oho.
Ben iki, üç oluyorum sen.
üç üç.
Söyleyeceğim. Ha siz buradasınız. Kızlar patlamıyorsunuz ha, yukarı kadar ses gidiyor. Hey.
Ya öyle pusma ya. Arkadaşlar. Gel erkek ve kardeşim. Tamam çevireceğiz çevireceğiz, sıkıntı yok.
Ya.
Elim alışıyor. Elim alışıyor.
Uf.
Daha elim yeni alışıyor.
Canı az ya.
Canım çok azdı ve kafanda vurdum senin.
Evet, beş dört hala ben öndeyim.
Çelik yelek arkadaşlar kaks vardı. Ya doğru söyleyemiyorum şunu ya.
Kask, kask.
Kas vardı. Ya <laughs> ya işte anladınız siz.
Kask vardı.
Seviye bayağı yüksek ama yine de vurdum. Gel.
Gel gel.
Dur dur.
Erkek ve siz gel.
Gel. Erkek V S'si diyorum, duvara saklanıyorum.
Ya sen erkek ve siz diyorum kayıyorsun. Ona gülüyorsun.
<laughs> Ya arkadaşlar tam göbeğinden vurdum ama yine olmuyor ki ya. Fark ettiniz mi? Sonra ölüyor. Onu söyledik ya. Gel gel pusma.
Ya ne pusacağım sana pusacağım.
Dur dur vurar o, ben eğilir eğileyim.
<laughs> Biraz diyebiliyor musun gerçekten?
Evet bak.
Ya şey kalk lan ayağa. Korkak.
Dur dur. Kanka dur dur. Dur dur. Vurma. Silah yok.
O yüzden güzel bir oyun oynayın.
<laughs> Görüyor musun?
Yok göremedim oğlum.
Arkadaşlar ben geldim ya. Gel gel erkek ve siz kardeşim kayması. Kaymaya kapat kaymaya geliyorum kardeşim. Gel orada pusma.
Ya pusacağım oğlum. Pusmak senin işin.
Ya arkalamak benim işim, pusmak değil.
Aa! Aa! <laughs> Arkadaşlar sesim biraz değişti, özür dilerim.
Koymaya geliyorum kardeşim.
Kardeşim. Çevirmez.
Ya he he çevireceğim.
Dur dur.
Ne oldu? Reklam mı?
Evet. <laughs> Arkadaşlar çok kötü. Özür dilerim.
Reklam gitti mi?
Gitmedi.
Ya gitme diyor, vuruyor.
Dur dur oğlum, bir şey oldu, dur.
Ne oldu bakayım?
Ha şimdi.
Uf çok.
Arkadaşlar gördün mü? Şurasından vurdum tam. Göbeğinin kenarından vurdum. Kaymayı kapat, koymaya giriyorum kardeşim. Arkadaşlar vurdum ama gelmedi ya.
Of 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 of.
Dur şimdi şurada pusayım diyor.
Ya bak pusmak benim işim değil diyorsun da.
Pusmak benim işim diyorum. Evet çok benim işim.
Ne yapayım?
Çok kötüyüm.
Fark üç. Dakika dört.
Ay!
Koymaya geliyorum kardeşim.
Tamam gel. Tamam koymaya gel haydi ya.
Neredesin oğlum? <laughs> Tuna sinirlendi.
Ya.
Koymaya geliyorum kardeşim.
Tamam koymaya gel ya.
Fark beş, fark beş. üç dakika kaldı.
Tamam gel koymaya.
Gel gel. Çok az kalmıştı. Az fark var.
Gel gel dur dur sus. Ya hayır ya. Gel kayması kaymayı kapat, koymaya giriyorum kardeşim.
Kayması diyor kayıyor. Sonunda öldürebildik.
Ya bir sus lan.
Fark beş, dakika daha üç, çevirebilecek misin sence?
Çeviririm ya.
Ya he he. Neredesin?
Babacık.
Gördüm. Aa vurdum.
Çevireceğim diyorum işte.
Çevirecek misin? Ya komiksin Tuna ya.
Neredesin lan?
Sen neredesin? Sen zıpla. Sonra ben zıplayacağım.
Tutlamayacağım.
Ben zıplayayım bak.
Ben seni gördüm.
Şimdi sen zıpla.
Hı hı.
Ne kadar ayıp. Bir yere bomba atacağım ama inşallah tutar.
Aman!
Arkadaşlar geldi. Aa!
Tuna ne yapıyorsun? Gel erkek versus erkek.
Aa! Tamam kardeşim.
Sahneye çık Tuna Bey.
Zıplamayacağız, tamam gel.
Erkek versus Tuna. Tam zıp zıplama yok, kayma yok.
Erkek vs. Tamam zıplayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız. Kayma da var. Zıplayacağız da. Sahibinden nokta com nokta tr. Erkek dürbün de açmak yok.
Tamam hadi gel.
Gel, gel. Her şey var.
Her şey var diyor şimdi.
Dur lan. Uy!
Aa! Fark daha dört. Çevirecek misin sence? Daha bir buçuk dakika var.
Evet.
Çevirebilirsin.
Çevirelim.
Ama kayma var dedin, kayıyoruz kardeşim. Neredesin lan? Ya ikisini gördüm.
Uy. Uy ya, hayır ya, hayır ya.
Kaymayı kapat. Kaymayı geliyorum.
Tamam gel. Kayma var ama zıplamak yok.
Tamam gel. Zıplama yok diye zıplıyor.
<laughs>
Bak eğiliyor ya.
Zıplıyor.
Mermi bitti. Mermi bitti diye zıpladım unuttum. Aa, fark dört.
Arkadaşlar bir mermiyle vurdum.
O, kırk, kırk saniye Tuna.
kırk saniye mi? Arkadaşlar ben geçiyorum moda.
Ya he he. Şu anda ölürsen var ya Tuna'nın umutlar biter.
<laughs>
Zıplama yok Tuna.
Var var. Ben özel gücü açtırıyorum.
Hayır ölmediniz mi?
O kim? O kim? O kim?
Aa, Tuna.
Öldürdüm Bulut. Bu Google'dan açtım.
Bakın.
Hayır ya, hayır ya.
on beşe on bir. Güzel.
Ama arkadaşlar tebrikler.
Hadi bitir daha, bitir daha.
Ya oğlum yirmi dört dakika oldu.
Gel gel. Bir şey olmaz oğlum, otuz dakikayı tamamlayalım gel. Uzun videolar daha iyi oğlum. Boş ver. Hadi gel.
İzler miyiz televizyondan?
Miray seni takip ediyor.
İzleriz. Attığın anda izleriz hemen.
Tamam. Berat bitsin bence ya.
Bak böyle yapıyor Miray.
Tamam hadi bitir videoyu.
Gel gel. Ekle.
Abi.
Ekliyorum.
Susun, video çekiyoruz, video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.